AK Parti'nin bu 30'lara düşen oyu, yani bu 15 puan, 18 puan kim bunlar, kim vermiyor? Bunlar aşırı muhafazakarlar değil. Bunlar merkez sağ olup mutedil Müslüman diyelim. Biraz daha. Ama merkez sağ oy veren kitle hem ekonomiden hem de bu olan bitenlerden son derece rahatsız. Hele bir de iktidar kutuplaşma havası yarattığını gördüğü an bu kitle, bu seçmen kitlesi. Nedir bu kutuplaşma dediğimiz şey? Yani tekrar biz dindarız moduna geçip, sizler ise değilsiniz moduna geçip, böyle bir kutuplaşmayı ortaya koyduğu an işte orada bu seçmen oyunu geri alıyor. Bunu son 5-6 aydır, hatta 7-8 aydır gözlüyorum ama bu olaylar son birkaç ayda üst üste gelince bu ay ilk defa böyle 29-30'lar bandına düşmüş gördüm AK Parti'yi. Bilmiyorum. Bakalım ne olacak bu?
Yani şunu diyebilir miyiz o zaman, bu barış görüşmeleri, işte terörsüz Türkiye çalışmalarının da etkisi var mı? Ben çünkü size şunu soracaktım. Ya biz nasıl bir barış sürecindeyiz ki? Ben Sırrı Süreyya'ya, benim eski komşum, yani insani ilişkimin olan bir kişi, siyasi görüşüne katılırım, katılmam ama her şeye de bu perspektiften bakamam ki hayatta. Geçmiş olsun, İnşallah bunu atlatır dediğim için Twitter'da yemediğim küfür kalmadı benim. Yani bu nasıl barış, bu nasıl terörsüz Türkiye durumu? Hani sadece ben değil, Mansur Yavaş da, kimler kimler hani.
Anlıyorum. Valla o konu yani savaşsız, barışsız, savaş yani terörsüz bir Türkiye'yi herkes ister. Yani bunu milliyetçi adam da ister, herkes ister. Ama olayın seyrinde özellikle Abdullah Öcalan'ın çok fazla ön plana çıkarılması, hatta işte meclise gelsin konuşsun gibi yaklaşımlar ya da Sayın Öcalan gibi yaklaşımlar falan. Şimdi bunlar belli bir kitlede mümkün değil, tarif edemezsiniz, izah edemezsiniz. Bu sonuçları verir. Verir. Hatta bu operasyonlar, yani bu çalışmalar ülkemize faydası olan olmasına rağmen, ülkemize faydası olacak gelişmeler olmasına rağmen iktidara kazancı kadar kaybı da olur. Örneğin milliyetçi seçmen başka adres arar ama demoylarının belki 4-5 puanı iktidara yönelebilir. Bütün bu gelişmelerde, yani demoylarını 10 puan civarı diye hep tanımlarım. Anketlerde 9 da çıksa 8 de çıksa tam söyleyemiyorlar. O yüzden genelde de 9-10 alıyor yani zaten alacağı 11 falan alıyor. Aldığı da oldu.
Demin bütün seçmeni zaten bunu yaptı diye iktidara yönelmez. Farklı sebeplerden yönelmez. Ama 5 puanı yöneldiği zaman diyelim ama 5 puanını da kaybeder milliyetçi seçmeni. Bir diğer deyişle mesela Ümit Özdağ'la ilgili işte bir söylem var. Yani Ümit Özdağ'ın içeride tutulmasının bu süreçle ilgili olduğu söyleniyor. Birçok açıklamalar duyuyoruz. Ama olayın özüne baktığımız zaman bu olaydan sonra Zafer Partisi'nin oyları arttı. Mesela Ümit Özdağ dedi ki biz bu sürece karşı çıkacağız dedi. İYİ Parti'de, Müsavat Dervişoğlu da karşı çıkacağız dedi. Çok düşmüştü İYİ Parti, toparlandı. Zafer Partisi'nin de oyları arttı. MHP'de 6-7'lere düştü. Şimdi tablo bu.
Hımm.
Yani Türkiye gerçeği bu. Politikanızı buna göre geliştireceksiniz. Ben siyasi açıdan cevap verdim.
Ya, seçmen elbette Evet. Ben şunu anlıyorum. Seçmen elbette her alanda barış, sükûnet istiyor ama Apo gibi bir figürün, iade itibar yapılması yani katlanılabilir değil gibi bakıyor anladığım kadarıyla.
Özellikle milliyetçi kesim için öyle. Ve milliyetçi kesim deyince 25-30'un altı değil Türkiye'de. Yani öyle 11 falan diye düşünmesin kimse.
Hımm. Çok çok kemik, çok kritik kemik yani.
En basiti şunu söyleyeyim. Şimdi ya son seçime bakın. Genel seçime ya da yerele bakın ya. Genel seçime bakın pardon. 2 yıl, 1,5-2 yıl önceki genel seçime bakın. MHP'nin oyu 10 civarı. İYİ Parti 10 civarı. Onun biraz altı. Zafer'de 3-4. Yani toplamı zaten 25. 3 tane milliyetçi parti var. Yani oy alanlardan diyorum. Birkaç tane daha var ama MHP, Zafer, İYİ Parti 3'ü 25. Hani bırakın şeyi. Ya işte bu anketler doğru mu değil mi kısmını. Seçime bakın. Son yerel seçimde bile benzer tablolar var. Dolayısıyla Türkiye'de milliyetçi seçmenin hassasiyetine dikkat etmeden politika geliştirmek çok sıkıntılıdır.
Bir anda zemin kayar alttan gibi bir durum var. <chuckles> Çünkü benim anladığım sağ partilerin milliyetçilerden tamamen bağımsız hareket etme şansı yok yani.
Evet, evet.
Hani, yok biz politikamızı milliyetçilikten şey yaptık falan filan çok oralar mümkün değil gibi gözüküyor.
Kifayet etmiyor, rakam yetmiyor. Bakın 70'lerde bile Ecevit rahmetli CHP'si 42,5'u buldu.
Aynen, aynen.
42,5. Of, 1977'de. Yani Türkiye'de okuma yazma oranı ya da eğitim oranı bugünkünün yarısı bile değilken, hem orta öğretim hem üniversite bakımından diyorum, hem okuma yazma bakımından, Türkiye'de Ecevit sırf Kıbrıs'a çıktı diye, Kıbrıs çıkartması yaptı diye ve o konuda ulusalcı, milliyetçi bir tavır aldı diye 42,5 aldı ya. Olacak iş değil. Yani efsane bir olaydır. Nitekim o tarihten beri de bir daha CHP o 42,5 yüzü göremedi. Nereden aldı bu 42,5'u? Milliyetçi oylardan aldı.
Çok
Muhafazakarlar hayatta vermez. Aşırı muhafazakarları söylüyorum yani.
Burada sizin anket sonuçlarınızda İmamoğlu'nun diplomasının iptaline tabii ki katılmamış %51.3'ü. Aynı zamanda mesela şey de demişler, Ekrem İmamoğlu'nun olası bir terör suçundan dolayı ceza alması durumunda Büyükşehir'e kayyum atanması kararını onaylar mısınız?
Hı.
Yine %51'in üstü onaylamıyorum demiş. Halkı sokağa meydanlara çağırmak Ali Yerlikaya'nın en hafif tabiriyle sorumsuzluktur. Sokakları karıştırmanın vebalini hiç kimse ne siyasi ne hukuki ne vicdanı olarak ödeyebilir yorumuna %50.7 katılmamış. Bunları blok halinde söylüyorum ki hepsi İmamoğlu'nu ilgilendirdiği için. Mesela Erdoğan'ın muhalefet diploma ve yolsuzluk meselesinde yargıya asla cevap veremiyor çünkü doğru olduğunu biliyorlar açıklamasına katılıyor musunuz da? Mesela %48,5 katılmamış, %38.9 katılmış.
Evet.
Siz bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi burada gördüğünüz gibi hem İçişleri Bakanı'nın hem Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında yüksek oranlar var katılmama oranında, katılma oranında. Çünkü mesela onları konuyu tek tek ele aldıklarında evet diyorlar. Şimdi sokağa çağırmak yanlış diyorlar mesela. Mesela Ali Yerlikaya'nın, Sayın Yerlikaya'nın şeyinde katılmıyorum diyen grafiği kapattık ama hatırlamıyorum şu anda. Bayağı yüksek bir oran. AK Parti'nin, ya şöyle AK Parti'nin oyuna oranla, AK Parti'nin oyuna oranla yüksek bir oran bunlar.
Açayım yeniden. Hı hı.
Cumhurbaşkanı'nın sözü bile 39, 38 küsur. Mesela Ali Yerlikaya 44, 43 küsur.
Hı hı.
Ali Yerlikaya sözüne katılıyorum deme oranı yüksek. Yani AK Parti'nin oyuna göre yüksek. Anlatabiliyor muyum?
Ha, yani bu ne ifade eder?
Bu şu yani konuya göre, konuyu ele alışa göre ya da farklı konulara göre, farklı bazlara göre görüş değişiyor. Mesela İmamoğlu'nun diplomasını %51 niye aldı diyor.
Hımm.
Muhtemelen sorun burada yoktu o soru. Tamam yolsuzluk varsa sorgulayın, cezası da varsa verin ama diplomasıyla ne uğraşıyorsunuz falan diye çok belli oluyor. Rakip olduğu için bir şey yapıldı diye bir algı oluştuğu için mesela ona katılmıyorlar. Ama yolsuzlukla ilgili soruşturmada oran daha yüksek. Yani destekleyenlerin oranı, yapılanları gibi. Burada da öyle. Benzer sonuçlar çıkıyor. Konuya özel farklı sonuçlar çıkıyor. AK Parti'nin oyu 30 çıktığı için bu oran. Hatta karaçları dağıtınca 30 diyoruz. Dağıtmadan 22-23 ham sonuçta. Şimdi buna baktığınız zaman yani bu konuda doğru yaptın, bu konuda yanlış yaptın gibi demin söyledim ya. Mesela ikinci imzayı toplamamalıydı dedim CHP. 25 milyonu bulmak çok zor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü 15 milyonu veren herkes gitmiyor ki oraya. Gibi.
Karşılıklı hatalar var. O hataların da doğal yansımaları oluyor algılarda.
Ama burada şey, belki bir dahaki ankette herhâlde bu operasyon siyasi mi filan düşünüyorsunuz vs. diye belki soruları mutlaka genişleteceksinizdir. Ben şunu merak ediyorum. Mesela demiştiniz ki sizce
Pardon, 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 özür dilerim. Orada bir bulgu var. Şimdi kaçıncı sayfa olduğunu hatırlamıyorum.
Hı hı.
Belediyelere yapılan yolsuzluk soruşturmaları adaletli bir şekilde yapılıyor mu diye bir sorgu var. O dediğiniz anlamda o bir soru o.
Hı hı.
Muhtemelen siyasi bölüm değil de gündemde olabilir. Sayfasını hatırlamıyorum. Orada oran bayağı yüksek. Yani adaletli bir şekilde yapılmıyor diyenlerin oranı çok yüksek. 60 küsur, 68 falan.
Ha.
O soru kritik. O dediğiniz anlamda yani önümüzdeki ay benzer soruyu soracağız. Siyasi mi değil mi falan gibi. O bağlamda sorular sorulacak da. Ama bu ay da şeyi sormuşuz zaten. Soruyu şöyle tarif edeyim. Belediyelere yapılan yolsuzluk ya da işte bununla ilgili sorgulamalar sizce adaletli bir şekilde yapılıyor mu diye bir soru var. Sayfasını hatırlamıyorum size.
Hı hı.
10 saniye bir yandan bakarak şeye bulabilirim diye düşünüyorum rapora. Orada böyle 50'ler 40'lar değil. Çok yüksek bir oran demiş ki adil yapılmıyor demiş. Yani bütün partilerin belediyelerine aynı şekilde adaletli davranılmıyor demişler cevaplarda. Onu şimdi hızla bakıyorum siyasi bölümde.
E, tabii orada da Melih Gökçek gibi bir isim çok öne çıktı. AK Parti içerisinde bile parsel parsel sattı diye eleştirilen Bülent Arınç tarafından ve onca dosyaya rağmen tek bir yargılama süreci olmaması, tabii hâlâ insanlar bunu söylüyorlar netice itibariyle.
Evet. Mesela bulguda yine TÜSİAD'da yapılan,
Sayfa kaç? Ben de atayım istiyorsanız.
şimdi hızla o bulguya gelmeye çalışıyorum. Heh, buldum. Sayfa 64. Şimdi burada bu dediğiniz anlamda çarpıcı bir soru bu. Cevapları da çarpıcı çok.
Evet, ekranda şu anda.
Tamam. Şimdi soru ne sormuşuz? İktidar ve muhalefete ait belediyelere yapılan denetimler ve açılan soruşturmalar. Çok net. Net bir soru. Sizce eşit ve adaletli bir şekilde yürütülüyor mu diye sormuşuz. Yani bunu ilkokul mezunu da anlıyor.
Tabii, tabii.
Soruları ona göre hazırlarız hep. Çünkü cevap veren, yani okuma yazma bilmeyen çok azaldı ama yani en eğitimsiz insandan profesöre kadar herkesin cevap verebileceği sorular olmalıdır anlaşılırlık bakımından.
Tabii.
Şimdi evet denetimler ve soruşturmalar eşit ve adaletli şekilde yürüyor diyen 19. Hayır denetimler ve soruşturmalar taraflı şekilde yürütülüyor diyen 69 ya.
Yani AK Parti seçmeni de aslında böyle düşünüyor demek bu.
Tabii, tabii demin dedim ya size.
Aynen.
Yani şimdi bunlar çok çarpıcı bulgular.
Evet.
Önemli bulgular hakikaten. Bunun akabininde mesela şu çok önemli. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bu ülkede hukuk güvenliğinin olmadığını söylemek insafsızlıktır açıklamasına katılıyor musunuz? %59.2 katılmıyorum demiş. %32 katılmış mesela.
Evet, 60 katılmıyorum dedi.
Yani kendi seçmeni de dahil buna demek.
Şöyle, AK Parti'ye oy veririm diyenler kararsızları dağıtınca 30 ya.
Hı hı.
Kendi seçmeni aşağı yukarı katılmış, evet katılıyorum demiş ama Demliler dahil, bütün diğer partiler, hatta MHP'liler dahil, iktidara destek veren MHP'liler de dahil katılmıyorum demişler. Çünkü AK Parti.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela bir şey oluyor. Mesela diyor ki birisi çıkıp hukuksuzluktur diyor. Adalet Bakanı her seferinde diyor ki bu ülkede yargı bağımsızdır deyip açıklama yapmasının <chuckles> seçmende ters etki yarattığı oluyor mu? Her açıklamasında söylüyor ya, o yüzden dedim.
Anlıyorum Bahar Hanım. Valla yani şimdi tabii ben objektif yorum yaptığım için
Elbette, elbette.
algıyı gördünüz. Sadece öyle cevap.
He.